Dekanlarımız vardı. Bizden bir dekan hocamız da Çalıştay'daydı yine. Bizler de çalıştık. İşte ne bileyim aileden yana bir takım hepimizin e, yeri geliyor e, sorumlulukları oluyor. İnanın sizler de mezunlar olacaksınız yarın. Mezun olduğunuzda ruhunuzu, sevginizi ve birlikteliğinizi koymakla oluyor. Hep birlikte el birliğiyle güzel işler, aynı zamanda gelecekte birlikte, bakın burada özellikle temsili iki de mezunumuzu davet ettim. Neydi orası? Şimdi bakıyorum, uluslararası yayınlar yapıyoruz. Mezun olduğunuz yer ve ilerleyebildiğiniz süreç Türkiye'nin neresinde olursa olsun asla şunu düşünmeyin. İşte ben mezun olduğumda şurada evet çalışacağım. Orası olmazsa bitme, tükenmeye gitmeyin. Yeni yollar, yeni projeler, yeni çalışmalar yapın. Asla ve asla bir proje yapmaktan ya da ne bileyim bir çalışmaya dahil olmaktan, devlet kapısı olsun da rahat edeyim mantığından çıkın bir kere. Çünkü herkes devlette çalışırsa bizim ekmeğimizi kim yapacak yeri geliyor. Bizim gıdamızı kim üretecek? Tarlada sebzemizi bit, bakın Ziraat Fakültesi var burada. Ziraat Fakültesi öğrencileri, tarım şu an o kadar önemli ki. Tarımsal üretim o kadar önemli ki. Malatya diyoruz, evet kayısı çok önemli. Bunlarla ilgili şimdiden hocalarımızla beraber birlikte güzel çalışmalar yapmak zorundayız. Beraber iletişim kurduğumuz zaman güçlüyüz. Hiç kimse tek başına hiçbir şey yapamaz. Olsun, gelin etkinliklere katılın, destek verin.
Tuhaf oluyor ama yine gönlümüz sizinle, ailemizle beraber hep birlikte inşallah.
Evet.
Diye. Şimdi hocalarım da tabii şey lisans doktor ortalamaları üç altmışın altındaymış. Ee, büyük bir makale çalışmasına başladık. Altyapısını hazırladık.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Artık kaybedecek bir tane gencimiz, bir tane çocuğumuz, bir tane yavrumuz olmasın. Biz biriz, beraberiz. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle. Yani bu ülkede yaşayan seksen beş milyonu aynı şeyler için kalbimiz atıyor. Aynı şeylerden etkileniyoruz. Ülkenin herhangi bir yerinde herhangi bir şey olduğunda hepimiz sevinebiliyoruz, üzülebiliyoruz. Veya bu ülkeye fayda sağlayacak bir şey etkileşim halinde hepimize faydası oluyor. Zararlı olacak her şeyin de hepimize zarar oluyor. Dolayısıyla aynı gemide olduğumuz için kaybedecek bir tek gencimiz yok. Bu çalışmalarda bir kişiyi bile bu işlerden uzak tutabilirsek ne mutlu bana.
Ağaçlar ormana dön veriyor orada.
Teşekkür ediyoruz.